Türkiye'de rallinin belki en çok seyirci olan noktası burası. Hava durumu ne olacak? Etaplar kuruyacak mı? Belli değil. Bilinmeyenlerle başlayan bir yarış.
10 sağ 4,5 kısa.
6.54 6. Şu an best time.
Hemen sol hafif 50.
Dibi sağ 3,5 dikkat.
Dikkat edin yani fren gidebilir, haberin olsun. Tamamen gidebilir.
İndi 97'ye de gitmiyor. Sağ 3,5 kısa.
Kırmızı bir alarm verirse direkt dur.
Şu valfin ucundaydı.
Çatlak var mı peki? Çatlak mı?
Görüyorum ben, çatlağı görüyorum.
Şimdi Yeşil Bursa Rallisi'nin etaplarını geçiyoruz. Toplam 5 farklı etap var. Geçen seneki etaplarla aynı ama bu sene ilk defa yağışta görüyoruz etapları. Yağmur yağınca gerçekten çok değişmiş yol şartları. Asfalt da o kadar değişken ki yol notunda bu değişkenlikleri yazmak aslında sonuca çok etki edecektir. O yüzden bu yarışın kazananı aslında iyi yol notu yazan olur diye düşünüyorum. Şimdi bütün etapları teker teker geçeceğiz. Sonra servis alanına geçeceğiz. Gidiyoruz. Saygılar. Görüşürüz. Yine klasik seyirci noktamıza geldik. Yeşil Bursa Rallisi'nin Hüseyin Alan etabının, hatta Türkiye'de rallinin belki en çok seyirci olan noktası burası. Bu yarışta tabii burası ıslak olursa daha da fazla olay olacak. Kuruyken bile zaten yeterince olay oluyor burada. Yağmur yağdığı zaman düşünemiyorum neler olacağını. Yarışın bu virajını eski yarış videolarından hatırlıyorum. Böyle 1990'ların sonlarıydı yanlış hatırlamıyorsam. O zaman burası toprak zeminliydi. Asfalt daha dökülmemişti. Çok iyi hatırlıyorum, bu virajın içi böyle çok kesmeye müsait bir viraj. Babamın eski yarış videolarından böyle yolu kullanmayıp da içeriği kestiklerini çok net hatırlıyorum. Çok sis var. Yani şu anki siste yol notunu yazdırmak bile bir mesele. Bak viraj geldi, daha yeni görüyorum. Bu arada bu konularla mesela Uğur çok ilgilenmiyor. Arkada uyuyor. Bu da aslında bizim bugün kullandığımız Ford Puma'nın ne kadar konforlu olduğunu gösteriyor. Reklamımızı da yapalım arada. Uğur, uyumuyorum diyordun, uyuyorsun yine. Ha, dinlendi mi gözlerin? Bir böyle bir horultu gibi bir ses duydum bir arada. Boğazın mı kaşındı?
Mümkünatı yok.
<laughs> Sürekli uyuyor ya. Evet, etapları geçtik. Servis alanına geri geldik. Yağmur da şiddetini iyice arttırdı. Etaplar genel olarak tamamı şu anda ıslak. Ama dediğim gibi bu akşam yağmur duracak gibi görünüyor. Yarın hava durumu ne olacak? Hava durumu kuruya dönse bile etaplar kuruyacak mı belli değil. Gerçi yarın öğleden sonra yine bir yağış ihtimali var. Pazar günü daha azalıyor falan. Yine bilinmeyenlerle başlayan bir yarış ama herhalde yağmur lastikleriyle yarışa başlarız gibi tahmin ediyoruz. Bu akşam yarışın seremonik startı verilecek. Araçlar servis alanından birazdan hava kararmaya doğru çıkacaklar. Sonra yarın yarışın ilk etabının startıyla güne başlayacağız.
Biz şu anda kuru lastiklerini değil, önce yağmur lastiklerini yapalım. Etaplarla ilgili ne yazık ki çok pozitif şeyler gelmedi kimseden. Önce Murat geçti. Onun haricinde hepiniz geçtiniz. Yani zemin kaygan, işte topraklar, mıcırlar, tehlikeli kısımlar. Yani bu yarış mümkün olduğu kadar güvenlik stratejisiyle yapılacak bir yarış.
Geçiş lastiği neredeyse kuru havada bile bu etapları yapabilecek kadar, yani yarışın ilk gününden son gününe kadar neredeyse kullanılabilecek kadar doğru bir lastik. Ama son karar sizin tabii. Hani çok kuruyan yerler falan olursa 7 Plus'la harbiden push edebilirsin kuruyan yerde de.
Zaman gidelim mi biz yavaş yavaş? W'de de push edersin. Etap 13 kilometre.
Edemezsin abi. Ya.
Rain'e ne zaman takıyorsun? Sel olduğunda mı?
<laughs> Şimdi mesela Imola'da iptal olan Grand Prix'yi RW takarsan yapabiliyorsun.
<laughs> Silecek yetişmiyor da. Anladım. Yapılsaydı eğer. <laughs> Anladım.
Yarışın seremonik startı için araçları starta gönderdik biraz önce. Bu arada havada açmaya başladı. Güneşi sabahtan beri ilk defa görür gibi olduk. Bakalım tabii etapların durumunu şu anda bilmiyoruz. Yarın sabah etapların durumunu öğrendikten sonra son lastik seçimlerimizi yapacağız ve sabah ilk aracın startıyla başlayacağız güne. Evet, yarışın sabahındayız. Etapların durumunu göreceğiz. Bugün biraz daha hava yükseldi gibi görünüyor ama daha hala etapların yakınlarında zemin nemli. Etapların durumunu da gördükten sonra servis alanına lastik seçimiyle ilgili son bilgiyi vereceğiz. Anlaşılan o ki yağmurdan kuruya doğru dönüyor yavaş yavaş. Biz de lastik seçimini en uygununu yapmaya çalışacağız ama tabii tahmin etmesi zor. Etaplara daha şu an 4 saat var. Şu anki hava durumu tam start saatindeki hava durumundan biraz farklı olabilir. Bakalım, göreceğiz de neler olacak.
Bunları takacağız galiba.
Yani öyle gibi. Abi bilemiyorum şimdi orada yağarsa ya hadi şu anı boş ver. Siz servisten çıktıktan sonra bile 1 saat 20 dakika sonra start alıyorsun.
Evet.
Yani sen buradan kuruyla çıkarsın, orası full yağmura döner. Şu anki halini soruyorsan birinci, ikinci etap 7, ikinci etap 7 plus'lık aslında.
4 tane 7 çok riskli olur yani. Düz 7.
Bence de riskli olur. Yani 7 plus kuruda da idare eder bence.
Evet, o zaman Erdem.
Yapıştır gelsin.
4'er 7 artı bagajlara 7.
Sol 5.5 sağ max 20.
Geldi. FF'den geçti.
Oo, iyi zaman. Altılı gelecek zamanı muhtemelen.
6.55.0.
İlk etapın dereceleri geldi. Ali şu an ikinci sırada gibi görünüyor. Etap tamamen kuru olmasına rağmen Ali de geçiş lastikleriyle yakalanmasına rağmen çok iyi derecesi. Yani birinciyle bir saniyenin altında fark. Bir de Ali'nin otomobili şu an çekiştiği otomobillerden bir klasman aşağı bir araç olmasına rağmen çok iyi bir zaman yine. Kaç kilometrem var? Kaç dakikam var etaba girişe? Efe'nin el frenini çekili unutmuş, arka diskleri kırılmış, hiç disk yok yerinde. Öyle geçerse bir şey olur mu? Balatalar düşer mi yani? Bir dakika vakti var yani. Öyle geçerse ne olur?
Olma, pistonlar fırlar.
Dikkat edin yani, fren gidebilir, haberin olsun. Tamamen gidebilir.
Ara sol 5 kesersen into sağ 5.
Sol 5.5 50 tepeli. Sol 5 max.
Sol 4 geç kapanır.
10 saniye gelmesi lazım.
8.34. 10 saniye tut.
İlk günün yarısına geldik. 3 etap geçildi, sabah etapları. Ali iyi başladı ilk etapta ama 3. etap çok onun otomobiline uyan bir etap değil. Çok tırmanma etabı ve biraz da yağışta hafif hafif başladı 3. etapta. Ama sağ salim finish'e geldi. Podyumda şu anda. Onun haricinde de aslında büyük sıkıntılar yok. Herkesin yolunda gidiyor. Serhan Türkkan Fiesta Rally 3 ile büyük bir kaza yaptı sadece. Herhalde son zamanlardaki en büyük kazalardan biri onun şu an yaptığı kaza.
50, tabelada sağ 5.
Aracı tabii henüz görmedik ama kendilerinde bir şey yok. Serhan abi de kopilot Koray da iyi durumdalar. Genç pilotumuz Efehan bir fren problemi yaşıyor. İlk etaba giderken bir ufak bir hatası oldu. O yüzden arka frenleri olmadan loop'u bitirmeye çalışıyor. O tabii çok zaman kaybetti. Onun haricinde Yeşil Bursa Rallisi bizim için iyi başladı diyebiliriz. Şimdi araçlar öğle servisine girecek. Bakımları yapılacak ve son lastik seçimlerini yapacağız.
10 sağ 4,5 kısa az kes.
Geçti FF'ten.
5 saniye falan iyi şeyden. 6.54 6. Şu an 5 saniye.
Hemen sol hafif 50.
Dibi sağ 3,5 dikkatli.
Su hararetin kaç ona da bak. Su hararetim normaldi diyor. Bak tam ya böyle etaba gir bir daha bir kırmızı bir alarm verirse direkt dur.
Hemen sol 2,5 uzunca.
8.46 7.
Ya olabilir ama ya.
Yani geçen sefer 39'da geçmişti.
Fazla ısındı da overheat mi oldu?
Ara sağ 2,5 daralır keskin.
Alt üst ikisi birden çıkmış.
Yok, bir tanesi onun. Bir tane tek. Burada kapının üstünde var.
Ha, kapının üstünde yeri var onun.
Yeri var. Bunun içine geçiyor.
Ali'nin kapısı düşmüş. Ön şeylerden, civatalarından. Takıyorlar kapıyı, geliyorlar ama enteresan yani. Olmamış bir şey daha önce. Fotoğrafını gördün mü? Çok mutlular ama. <laughs> Keyifleri yerinde yani. Kaputu açıp bir göstersenize hemen. Şu an sıcakken hemen.
Şu şey var ya, buranın üstündeydi. İlk etapın sonunda.
Sonunda üstündeydi, evet.
Bir etap geçtim. Sonra bir etap daha geçtiğimde şu valfin ucundaydı. Hiç nasıl yapacağız?
Çok basit ya. Öyle dediğin gibi şeyleri kırılmış.
Kapadığımda uyarı yoktu zaten. 114'e indi ya. Ay eyvah dedim, işte bir sağ, soluğu moluğu döndüm. Erken büyüttüm. Soğuttum, 109, 108 oldu. Sonra dedim ki ALS'siz gideyim. Zaten tekrar olursa yine uyarı yapar. Burak abi de bir şeyler dedi. ALS'sizi aldım. O sırada birkaç viraj döndüm. Gazladım. Ama etapın aşağılarında falan U'larda ALS'siz bayağı bayıldım.
İlk günün son servisine geldik. Ali biraz önce servise girdi. Biraz gürültü var tabii. Arabada ufak tefek birkaç sıkıntı vardı. Onları kontrol ediyoruz şu anda. Ali bu sorunlara rağmen şu anda genel klasmanda 3. sırada, yani podyumda. Çok da rahat tempoda gidiyordu aslında bu noktaya kadar. Yani sorunu olmadığı zamanlarda da aslında çok da kollayarak gidiyordu. Kollayarak demeyelim ama yani risk almadan gidiyordu. Ona rağmen zamanları bir alt klasmanda bir otomobille yarışmasına rağmen epey iyi. Yani zirveyi zorlayabilecek noktadaydı aslında. Efehan yarışa tabii sıkıntılı başladığı için çok geri düştü ve pek bir iddiası kalmadı. Ama bugün etap zamanları fena değildi. İki çekerde podyumu zorluyor o da. Mert Yudulmaz'ın ilk asfalt yarışı oluyor Yeşil Bursa Rallisi. O yüzden çok temkinli başladı. Kopilotu Özden abi de çok tecrübeli bir kopilot. O da onu hızlı götürmekten çok yolun üzerinde tutmak için biraz daha tabii dizginliyor şu anda. Onun için bir tecrübe günüydü bugün. Yarın biraz daha hızlanacak. Bugün Serhan Türkkan büyük bir kaza yaptı. Tahmin ettiğimizden biraz daha az hasar var aslında otomobilinde ama az hasar olacağını bekleyeceğimiz bir kaza değildi. Çünkü birkaç ağacın devrildiği, birkaç taklanın olduğu büyük bir kazaydı. Ama onlarda bir şey yok. Ne Serhan abi de ne de kopilotu Koray'da. En önemlisi de o zaten. Ama ikinci yarışta da yarış dışı kaldılar. Tabii üzücü oldu onlar için. Yarın kupkuru görünüyordu. Malum bizim işimizi zorlaştırıyor hava durumu genelde. Yarına yine bir yağmur ihtimali çıktı. O yüzden akşam takip etmeye devam edeceğiz. Yarın da sabah etapların son durumunu görmeden lastik seçimini yapmak zor. O yüzden yine etapları göreceğiz muhtemelen. Akşam servisi devam ediyor. 20'ye yakın aracımız girecek. Son kontrollerini yapacağız ve günü kapayacağız. Kaldığı yerden yarın devam edeceğiz. Yarışın son gününün sabahındayız. Şimdi etapların durumunu görmek için ilk etapın startına geldik. Şu anda hava <laughs> tahmin etmesi zor bir durumda aslında. Bir tarafta güneş var, öbür tarafta bulutlar var. Ama herhalde günün ilk lupu en azından kuru olacak gibi görünüyor. O yüzden dünkü yağmur lastiklerinden bugün kuru hava lastiklerine geçeceğiz herhalde. Şimdi etapları gördükten sonra servis alanına geçeceğiz. Orada son lastik seçimlerimizi yaptıktan sonra ikinci gün başlayacak. Evet, güne başlıyoruz. Şimdi birazdan Ali gelecek. Sonra da diğer araçlar gelecek. Şu an etaplar kuru. Lastikleri de yağış lastiklerinden kuru lastiklerine çeviriyoruz şimdi. Biraz sonra Ali ilk servise gelecek. Oradan sonra da etaplara doğru geçeceğiz. Biliyorum.
Alarm mı? Evet. İndi 97'ye de gitmiyor. Sağ 3,5 kısa asfalt.
8, 45, 3.
Tamam, varmış.
Into sağ 4,5 kayar. Ara.
30. Sol bir uzun.
Ali'nin dünkü sıkıntısı devam ediyor. Şimdi servise geldi. Ama tabii biraz zaman kaybetti. Şu an hala 3. sırada ama arkayla tabii farkı korumaya çalışıyor. Bugün niyetimiz arkayla farkı korumak değil, etap derecelerini iyileştirmek ve hani hızı arttırmaktı ama <laughs> biraz farklı bir stratejiye döndük. Bu servisten sonra iki tane etap kalıyor. O iki etapta da sorunsuz finişe gelirse herhalde podyumu korur. Arkayla şu an 40 saniyenin üzerinde fark var ama tırmanma etabında ilk etapta biraz sorun yaşıyor şu anki sıkıntısından dolayı. Bakalım şimdi serviste bir daha bakacağız ama yapacak çok bir şey yok. Yarıştan sonra halledebileceğimiz bir sıkıntı. O yüzden finişe gelmesini ümit ediyoruz.
10 sol max sağ 4,5 kısa iç.
40 çok çukur.
Hemen sağ 4 kapanır 3'e.
Yeşil Bursa Rallisi'nde son etapta koşuldu ve şu anda ekipler servise tekrardan geri döndüler. Ali sorunlarına rağmen finişe geldi arkamızda ve podyumda bitirdi yarışı. Hatta son etapta da yağan yağmurla ve iyi lastik seçimiyle etabı kazanarak Power Stage puanlarında en yüksek puan olan 5 puanla kapamış oldu. Bu yarış diğer asfalt yarışlara benzer bir şekilde yine hava durumunun ve lastik seçiminin ön planda olduğu bir yarış olarak geçti. Yarışın son etabında yoğun bir yağmur vardı ama yine şu anda güneş açtı mesela. Yani bu değişkenlikler aslında bizim adapte olmaya epey zorlandığımız demeyeyim. İyi lastik seçimleri yaptık yarış boyunca ama tabii stresi yüksek seviyede tutan unsurlardan biriydi hava durumu. Diğer ekipler de sorunsuz finişe geldi. Türkiye Ralli Şampiyonası'nda 5 yarışımız daha kaldı. Bir sonraki yarış yine asfalt zeminde Eskişehir Rallisi olacak. Sonrasında toprak yarışlarla sezona devam edeceğiz. Sonraki yarışları ve videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı, aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kayıtta mısın sen?
Motor.
<laughs> Motor. <laughs> Makine gidiyor.
Ha? Ya Uğur çekecekti benim Reels'ları. Arazi oldu yönetmen ya. Mağdur olduk burada. Yönetmensiz çekim yapıyoruz ya. Ezogeni falan değil ama böyle güzel bir merci.
Hararetimizi alır mı?
Hararet verir. Üzerine de şöyle acılı yağ. Az ama çok tadını kaçırmayacak yani.
Güzel limon.
Bunu da şöyle bir şuranla sıkacağım bak.
Bol, bol limon değil mi?
Bununla böyle. Böyle falan değil. Şöyle değil.
Bol limon ama.
Limonu böyle parmak ucuyla sıkmayacağım mercimek çorbasını. Bununla bunun arasına böyle koyacaksın ki şeyi posasının içinden bütün şeyini suyunu versin.
Çatalda batıracağım. Bu hava ya yağar ya yağmaz. Niye gidiyoruz ki şimdi?
Ne diyeyim bilemedim şimdi Uğur ya. Uğur diyor ki bu hava ya yağar ya yağmaz. Niye gidiyoruz ki şimdi diyor.
Ne desem boş.
Yani gerçekten cevabı olmayan bir soru. Ya ben de <laughs> düşünmedim değil bir an niye gidiyoruz yani. Yani o noktaya getirdi beni. Şuradan yandan geçseydin.
Yandan geçince bir anlamı yok. Onu çektim zaten. Buradan böyle al.
Drone'u vereceğim mi? Bir sürü drone ver ya, Allah Allah.
Uçuracağım mı? Al.
Uçuracağım.
Kaldırayım mı vereyim?
Kaldır kaldır. Abi bir dakika kaldır diyorum da etap ne zaman başlıyor? Şimdi sen kalibrasyonu yapacaksın. Aa etap başlıyor diyeceğim ben. <laughs> Etap başlıyor, ben gidiyorum. <laughs> 56 bir dakika sonra etap başlıyormuş. Uğur Bey çok gözlerimiz yaşardı sizi kameranın başında görünce. Bir Metehan acıktı mı?
Acıkmış.
Yine acıktı değil mi? Günlük 9. acıkmasını güzel bir öğünle taçlandırıyor şu anda.
Anca yemek yesin.
Bak yüzü güldü ama. Ama senin hareketlerin biraz daha farklı kamerayla. Ama biraz da kadrajı kaçırıyorsun ya. Ben böyle ufak oyunlarımız vardı. Ben kaçardım, sen yakalardın falan. Eski günler.
Eskiden de.
Ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Çok havada kaldı. <laughs> Evet, alkışla bitir.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Ah be, görüşürüz olmadı mı? Abi onun için yapılır mı bu ya?